Merhaba, ben İş Yatırım'dan İdil Söker. Bugün size İş VARANT tarafından ihraç edilen Amerikan endeks varantlarımızdan bahsetmek istiyorum. Borsa İstanbul'da işlem gören Dow Jones, S&P 500 ve Nasdaq 100 endeksi varantlarımız Amerika'nın önde gelen endeksleri üzerine pozisyon almak isteyen yatırımcılara pratik ve erişebilir bir yatırım imkanı sunuyor. Dayanak varlıkları sırasıyla Dow Jones Industrial Average, S&P 500 ve Nasdaq 100 endeksleri olan varantlarımız, vade tarihinde ilgili endeksin kapanış değeriyle varantın kullanım fiyatı arasındaki farkın çarpan ile çarpılması ve Merkez Bankası dolar alış kuru ile TL'ye çevrilmesiyle yatırımcıya ödenir. Kısa kodlardan da dayanak varlığı anlamak kolaydır. S&P 500 varantları SPI, Nasdaq 100 varantları NAI ve Dow Jones varantları ise DJI ile başlar. Amerika endeks varantlarımızın en büyük avantajı yatırımcılarımıza Amerika endeksleri üzerinden işlem yapma imkanını Borsa İstanbul üzerinden ve TL bazında sağlıyor olması. Döviz transferi, yabancı aracı kurum hesabı açma veya yurt dışı üzerinden borsaya erişim gibi teknik zorluklarla uğraşmadan tek bir yatırım aracı üzerinden küresel piyasalara açılabilirsiniz. Kaldıraç etkisi sayesinde düşük başlangıç sermayesiyle yüksek getiri potansiyeli elde etmek mümkün. Bununla birlikte varantlar fiyat hareketlerine de oldukça duyarlı oldukları için kısa vadeli alım-satım fırsatları da sunar. Tüm kaldıraçlı ürünlerde olduğu gibi varantlarda da yüksek getiri ihtimali kadar yüksek risk de bulunur. Dayanak endeks beklenen yönde hareket etmezse yatırımcılar zarar edebilirler. Böyle bir durumda edilebilecek maksimum zarar yatırılan tutar ile sınırlıdır. Bir diğer risk de azalan zaman değeridir. Tüm diğer faktörler sabit kalsa bile varantlar her geçen gün değer kaybeder. Bu erime vade sonuna yaklaştıkça hızlanır. Bu nedenle varantlar piyasa takibi yapabilen, risk iştahı yüksek ve kısa vadeli stratejilerle işlem yapan yatırımcılar için daha uygundur. Peki neden varantlar tercih edilir? Öncelikle çeşitlendirme imkanı dolayısıyla portföyünüze dünyanın en büyük endekslerinden pozisyonlar ekleyebilirsiniz. Ayrıca hem yükseliş hem de düşüş yönünde beklentilerinizle işlem yapabilme esnekliği kazanmış olursunuz. Örneğin S&P 500'de düşüş bekliyorsanız satım varantı, yükseliş bekliyorsanız alım varantı alabilirsiniz. Bunun yanı sıra düşük işlem maliyeti sayesinde yüksek komisyon da ödememiş olursunuz. Herkese borsa müşterileri İş VARANT tarafından ihraç edilen tüm varantlarla komisyon ödemeden işlem yapabiliyorlar. Amerika endeksi varantı almaya karar verirseniz İş VARANT tarafından geliştirilen varant seçer ile sadece 5 adımda size en uygun varantı seçebilirsiniz. Ayrıca varant analiz sayfası sayesinde seçtiğiniz varantın farklı vadelerde ve dayanak endeks seviyelerinde nasıl fiyatlanacağını görebilir. Böylece beklentilerinizin piyasa yapıcı fiyatına olan etkisini önceden inceleyebilirsiniz. Bu haftalık varant piyasasına dair aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.